Dün çoktan gitti, gelecek henüz burada değil. Bugün sahip olduğumuz tek şey ve yaşayabileceğimiz en güzel gün. 100.000 kişiye namaste. Hayal etmeye çalışıyorum. Şu anda 100.000 tane öğrencim olduğunu ve her birinizi tek tek kucakladığımı, size ne kadar teşekkür etsem az. Verdiğiniz emek, ayırdığınız zaman, destek ve her şey için sonsuz teşekkür ederek başlamak istiyorum bu videoya. Bu videoyu hem size teşekkür etmek hem de bundan sonrasına kılavuzluk etmesini istediğim için çekmeye başladık. Ben bu kanalı açarken başından beri takip edenler belki biliyordur. Ne abone ne izlenme kaygısıyla açmadım. 10 kişi olsa da 10 kişi oluruz ve beraber gerçekten yoga yapmak isteyenlerin izleyeceği bir kanal olsun istemiştim. Ve o kadar hızlı aslında 100.000'e geldik ki küçük bir teşekkür olarak bir kişiye mat hediyesi vermek istediğimi söylemiştim. 100.000 olduk, o kişiye hediyesi gitti ve ben bugün bir kişiye daha böyle bir bir değil keşke 100.000 kişiye de mat hediyesi gönderebilsem. Ama dediğim gibi bundan sonra daha sık böyle hediyeler yapacağım. Çünkü her bir abone olan, her bir yorumunuz, beğeniniz gerçekten benim için çok büyük bir motivasyon. O yüzden istiyorum ki size de böyle küçük bir teşekkür olsun. Öncelikle videonun başında bunu söyleyeyim. Bunun için ekstra hiçbir şey yapmanız gerekmiyor. Sadece kanala abone olmanız ve eğer içinizden geliyorsa şu anda bu videonun altına bir yorum bırakırsanız yorum bırakanlardan bir kişiye hediye göndereceğim. Haftaya bu videonun altında duyurmuş oluruz. Bu videoyu 100.000 abone ve yoga gününe özel kurgularken aslında her şeyin başladığı yere dönmek daha doğru olur diye düşünüyorum. O yüzden gelin sizi 2008 yılına Hindistan'a götüreyim. Aslında kanalı açtığım zamanlarda bahsetmiştim Hindistan'da yogaya başladığımı ama çok detaylı konuşmamıştık bu konuyu. Neden Hindistan'daydım, orada nasıl başladım? Bundan size kısaca bahsetmek istiyorum. Çünkü belki siz de yogaya başlamak isterken motivasyonunuzun kırıldığı anlarda ya da nereden başlayacağınızı bilemediğiniz anlarda başkalarının hikayelerini dinlemek bazen insana güç veriyor. O yüzden bunu kısaca paylaşmak istiyorum. 2008 yılında Hindistan'a gittiğimde aslında başka bir proje için, sokak çocukları için gönüllü bir projede çalışmaya gitmiştim ve o zaman yoganın y'sini bile bilmiyordum açıkçası. Ve oraya gittiğimde bir ilkokulun yatakhanesinde kalıyoruz. Ben tek başıma gitmişim. Hayatımdaki ilk yurt dışı tecrübem. Doğru dürüst İngilizce konuşamıyorum ve birçok şeyin beni çok zorladığı bir noktadayım. Hindistan'da 20 yaşında tek başıma ve 2 ay kalacağım. Çok kararlı bir şekilde gitmiştim. Ama gider gitmez ilk haftalarda nasıl dönerim, ailemi de üzmeden uzakta bu işi nasıl başarırım korkularıyla savaştığım bir yerdi Hindistan benim için. İlk 2 hafta benim için çok zorlu geçti. Çünkü yemek yiyemiyordum. Kaldığım yerde inanılmaz çok böcek vardı. Bir kertenkeleyle böyle burun buruna uyuyorduk ve sonradan öğrendim ki o kertenkelenin olması lazım. Çünkü onu çıkarttığım zaman odayı böcek bastı. Odayı 3 kişiyle paylaşıyorduk. Şanslıydık fakat günde sadece yarım saat su akıyordu. Gibi gibi bir sürü beni konfor alanımın fazlasıyla dışına iten sebep vardı aslında. Ben oraya aslında 2 ay Kalmak üzere gitmiştim ama ilk haftanın sonunda dedim ki ben bunu yapamayacağım yani çünkü yapamayacağım. Çok zor. Her şey beni çok zorluyor. Ve sonra oraya esas gitme sebebim çocuklardı ve çocuklarla zaman geçirdikçe onlarla inanılmaz bir bağ kurmaya başladık. Onlara hayatlarını idame ettirebilecekleri kadar İngilizce ve sonuçta çocuk oldukları için günlerini daha dolu ve daha faydalı aktivitelerle geçirebilmeleri için ben onlara mesela bale öğretiyordum. Bale, dans, resim, boyama. Bir çocuğun aslında anaokulunda ne yapıyorsa, gelişimi için neye ihtiyacı varsa biz onlara orada onları sağlamaya çalışıyorduk. Ve sonra çocuklarla aramızda inanılmaz bir bağ kuruldu ve ben o yaşadığım zorlukları aslında zorluk olarak görmemeye başladım. Yoga ile tanışmamsa tam bu dönemde oldu. Çünkü kaldığım ilkokulda ücretsiz olarak kalıyordum. Karşılığında oradaki çocuklara eğitim veriyorduk. Onlar da aslında bir teşekkür olarak beni sabahları yoga pratiklerine davet ettiler. Sabahları dediğim sabah 5. Daha gün doğmadan taş zeminin üzerinde. Önce gidiyorsunuz saatlerce meditasyon. Ben daha o zaman ne yoga biliyorum ne meditasyon, pranayama, hiçbiri nefes tekniği hiçbirisi yok. Ve bir taş zemin üzerinde bağdaş kurup dik bir şekilde oturarak başlıyoruz karanlıkta. Tabii meditasyon, hani onlara bakıyorum, gözlerimi kapatmakta bile zorlanıyorum. Onları taklit etmeye çalışıyorum derken aslında ben uzunca bir süre ne yaptığımızı bile çok anlayamadım. Çünkü o zaman matın yok, taytın yok, sana anlatan birileri yok. Herkes kendi pratiğinde sabahleyin bir akış yapıyor. Baleden dolayı bedenim esnek ama hani onları taklit etmeye çalışıyorum. Onların pratiği bittikten sonra asanalar üzerinde biraz konuşuluyor. Anlayabildiğim kadar anlamaya çalışıyorum. Ama her sabah hiçbir şeyi anlamasam da o zaman anlamadığımı düşünüyordum ama güne öyle başlamanın bana ne kadar iyi geldiğini fark ettim ve Türkiye'ye döndükten sonra zaten Hindistan benim birçok şey için hayatımda dönüm noktası dediğim bir andı. Ve Türkiye'ye geldikten sonra dedim ki yoga diye bir şeyle tanıştım ben, çok güzel ve yapmak istiyorum. Ve 2008 yılında sanıyorum birkaç yoga okulu açılmıştı ama böyle çok yaygınlaşmamıştı. Yani zaten o zaman böyle videolar, çeşit çeşit eğitmenler, akışlar falan yoktu. Var olandan da benim haberim yoktu. Ama yoganın tohumları benim için orada atıldı. Daha sonra derslere katılmaya başladım. Türkiye'nin çeşitli yerlerinde kamplara gitmeye başladım. Ve bu işin daha derinine inmek istediğim için yoga eğitmenliğimi almaya karar verdim. 200 saatlik temel yoga eğitimini tamamladım ve kaldım. <laughs> Ondan sonrası uzunca bir süre bende boşluk oldu. Bunu anlatıyorum çünkü belki yogaya bir heyecan başlayan ama nasıl devam edeceğini bilemeyen birçok kişiyi de çok iyi anlıyorum. Çünkü evet, yapınca çok iyi geliyor, çok iyi hissediyorsun. Ya ben buna her gün devam edeyim ya, bu bana çok iyi geliyor diye düşünüyorsun ama bir şeyler bir şeyler oluyor. Hayatta bir sürü bahanemiz var. Zihin bedenden daha çabuk pes ediyor ve sen bir şekilde o pratiğe devam edemiyorsun. Bunu yaşadım. O yüzden size bu videoyu çekmek istedim ve sizin sorularınıza cevap vererek ilerlemek istiyorum. En çok sorulan şeylerden bir tanesi yoga sana neler kattı? En önemlisi kendimi tanımayı, Nefesimi, bedenimi, ihtiyacım olan şeyi, korkularımı, neden keyif aldığımı, kendime ayırdığım zamanı, yapabileceklerimi, cesaret ettiklerimi, başarma duygusu, o kadar çok şey bir arada ki aslında. Ve bunu her zaman böyle hissedemeyebilirsin. Bir gün çok iyi hissetmişken bir gün zihninin karmaşasından kurtulamayıp sürekli zihnin başka şeylerle meşgul olabilir. Ama her pratikten sonra ortak hissettiğin bir şey var ki o da kendine ayırdığın bu zamana ne kadar çok ihtiyacın olduğunu. Genelde hep hızlı hareket eden, hızlı bir şey yaparken diğer şeyi de yapmayı düşünen ve yatağa yattığımda bile o bir şeyleri düşünmenin sanki o meşguliyetin beni daha yoğun ve daha başarılı ve daha iyi bir insan yaptığı gibi garip bir izlenimi var insanda. Bu bende de böyleydi ve yavaşlamak, yavaş hareket etmek bana hiç uyan bir şey değilmiş gibi geliyordu. Ve yogaya başladıktan sonra aslında bedenimin bu yavaşlamaya, nefese dönmeye ne kadar ihtiyacı olduğunu fark ettim. O yüzden yoga bana neler kattı diye düşündüğümde aslında kendime dönmeyi ve ihtiyaçlarımı görmeyi, kendi sınırlarımı keşfedebilmek için bana çok yardımcı olduğunu fark ettim. Yoganın zaten kelime anlamı birlik demek, birleşmek demek ve aslında bunu kendinle birleşmek, kendi enerjinle, ruhunla, bedeninle ve nefesinle birleşmek olarak hayal ettiğinde aslında yaptığın sadece basit birkaç hareketten ya da ellerinin üzerinde durmanın çok ötesinde bir şey olduğunu keşfediyorsun. Peki başladım, devamını getiremiyorum. Sen bunu nasıl alışkanlık haline getirdin de en çok sorulan sorulardan bir tanesiydi. Çok uzun bir süre getiremedim. Dediğim gibi eğitmenliğimi tamamladım. Çok heyecanlıydım, çok hevesliydim ama araya uzunca bir zaman girdi. Çünkü seyahatlerimiz başlamıştı ve biz sürekli yer değiştiriyorduk ve o yer değiştirirken gittiğim yerlerde matımı açmak, tek başıma yapmak filan mümkün değildi. Yani evet, bir yerde düzenli derse gidebilsem bedenimin bir şeyler yapabileceğini fark ediyordum ama bunun devamlılığını uzunca bir süre sağlayamadım. Ta ki aylar geçti, ben hiç yoga yapmadım. Belki böyle işte 3 ayda bir, 4 ayda bir bir yoga dersine giriyorum. Bir heyecanlanıyorum, o ateşim tekrar alevleniyor. Fakat sonra yine yer değiştiriyoruz, çok yorgunuz filan, işte pilates yapıyorum, koşuya çıkıyorum, başka sporlar yapıyorum, fitness yapıyorum ama hani iki yoga hareketi de deniyorum. Arada da ellerimin üzerinde dursa ne güzel olur diye düşünüyorum ama çok uzun süre devam ettiremedim. Ta ki bir gün Bülent dedi ki, hayatında bir seçim yapacak olsan bu hayatı yaşamamayı ve her gün aynı yerde olup aynı yoga kursuna gidip aynı yoga hocasıyla çalışmayı mı tercih ederdin? Yoksa bu hayatı yaşamayı mı tercih ederdin? Kesinlikle bu hayatı yaşamayı tercih ederdim. Ama diğerini de yapmak istiyorum yani. O zaman dedi yap, kendi kendine yap. Yani illa bir hocayla yapman gerekmiyor. Ama yani işte bahaneler vır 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 vır. Tamam dedim ya. Kendi kendime bir seyahate yoga matını da götürdüm. Otel odasında Bir alanda kurdum. Yoga videosu açtım. Aynı sizin videolardan izlediğiniz gibi. Çünkü insanın kendi kendine pratik yapması gerçekten bence uzun bir zaman alıyor. Çok güzel bir şey. Çok disipline eden bir şey. Ama hani bugün kendi kendine yapamıyorsun diye hiç yapmamaktansa bence videolarla yapmak müthiş bir şey. Sizinle yaptığımız gibi bir yoga videosu açtım. %100'ünü tamamlayamadım ama elimden geldiğince izleyerek yaptım. Bazı yerlerde durdurdum, tekrar izledim ve çok iyi hissettim. Ve ertesi gün yine yaptım, yine yaptım, yine yaptım derken bunu tabii ki böyle bir anda her gün yapmaya falan başlamadım. Ertesi gün kalktığımda canımın hiç istemediği anlar oldu. Erkenden çekime gitmemiz gerektiği ve vaktimizin olmadığı anlar oldu. Belki her gün yapmıyordum ama haftada minimum 4-5 gün ben kendi yoga pratiğime devam edebilmiş oldum. Ve arada bir yoga dersi yakaladığım zaman aslında çok paslanmamış, üzerine bir şeyler koyabilmeye başlamıştım. Ama pratiğimin her güne dönüşmesi aslında karantina zamanı oldu. Yani Mart başı hepimiz evde kaldığımız günlerde her gün yaptım. Aralıksız, 7 günü, dolunaysız, reglisiz her gün yoga pratiği yaptım. Ama bedenimin ihtiyacına göre her gün aynı yoğunlukta yapmadım belki. Ama o zamandan beri pratiğime her gün devam ediyorum ve şunu gerçekten söyleyebilirim ki beynin bir şey alışkanlık haline getirmesi 21 gün derler ya, bir şeyi gerçekten alışkanlık haline getirmek istiyorsanız eğer hiçbir bahaneye boyun eğmeden canınız hiç istemese de ona devam etmek gerçekten bedende bir alışkanlık yaratıyor ve sonrası zaten mutluluk. Peki o zaman her gün mü yoga yapmalıyız? Haftanın kaç günü yoga yapmalıyız? Aynı videoları tekrar tekrar mı yapmalıyız? Yeni video gelmedi, yapacak video yok sorularına gelelim. Bütün bu soruları aynı anda cevaplamak istiyorum. Sisteminizi çok anlıyorum. Keşke her gün bu kanala video yükleyebilsem. Ama bunu hiç dert etmeniz gerekmiyor. Çünkü haftada kaç yoga yapmalıyım sorusunun cevabı öncelikle sizde. Ne kadar yapabiliyorsanız, canınız ne kadar yapmak istiyorsa. Ama benim size tavsiyem, eğer siz bunu hayatınızın bir parçası haline getirmek istiyorsanız en azından haftanın 3-4 günü bence yapmaya çalışın. Sabah mı yapmalıyım, akşam mı yapmalıyım sorusu hep konuştuğumuz bir şey. Kimisi akşam kendini daha enerjik hissediyor, kimisi sabah uyandığında. Deneyin. Akşam mı yapmak size daha iyi geliyor, sabah mı? Mesela ben akşam yaptığım pratiklerde günün yorgunluğuyla, yediğim yemekle ilgili olarak kendimi çok iyi hissetmiyorum. Yani sabahleyin aç karnına yaptığım yoga benim bütün günümü çok daha enerjik, çok daha güzel geçirmemi sağlıyor. O yüzden ben sabah erkenden yapma taraftarıyım. Ama sabah yapamadığım zamanlarda artık akşam üzeri yapmaya çalışıyorum. Şu anda Datça'dayız. Sabah bazen serin saati kaçırdığım zaman akşam üzeri saatinde yapıyorum. Bu bana kötü mü geliyor? Asla değil. Ama Sabah yaptığım pratiği her zaman daha çok seviyorum. O yüzden yapabildiğiniz kadar ve size iyi gelen saatte yapın. Peki yeni video gelmedi. Siz yeni başlayanlar 1, 2, 3, 4, 5'i yaptınız. Yeni başlayanlar 6 gelmeyecek mi? Arkadaşlar bu başlıklara bu kadar takılmayın. Hayatta da etiketlere bu kadar takılmayın. Kilonuzda yazan rakama, boyunuzda yazan rakama ya da mesleğinizde yazan tanıma bu kadar takılmayın. Orada yeni başlayanlar için yazıyordur. Öbüründe güçlenmek yazıyordur. Korkularınla yüzleşmek yazıyordur. Siz orada ihtiyacınız olanı zaten alıp yapacaksınız. Ve yogada öyle bir şey var ki aslında yüzyıllardır yapılan seriler birbirinden çok fazla değişmiyor. Yani bir yoga hocasının verdiği dersle benim verdiğim ders de size çok benzer gelmiş olabilir. Bu demek değil ki o kopya çekiyor. Zaten mesela Güneşe Selam serisi. Ben de versem, o da verse aynı Güneşe Selam serisi. Bunda bir değişiklik olmayacak. Belki tanımlarda, belki bazı geçişlerde, bazı eklemeler, bazı süslemeler, bazı geçişler değişebilir. Bunlar değişkenlik gösterebilir ama en nihayetinde yaptığımız şey hepimizin asana pratiği, yani yoga pozlarından oluşan bedensel, fiziksel pratik aslında belli başlı hareketlere dayanıyor. O yüzden de yoga pratiği belli başlı hareketlerden oluşuyor. O yüzden bunu ne kadar değiştirsek de günün sonunda önemli olan bedeni hareket ettirmek. Ama ben yoga 1'i ya da yoga 1, 2, 3, 4, 5'i 5 kere yaptım ve çok sıkıldım diye düşünüyor olabilirsiniz. Size şöyle bir şey söyleyeceğim. Ashtanga yoga yapanlar her gün, yıllarca aynı saatte aynı seriyi tekrarlıyorlar. Ve herkes dünyanın neresinde olursanız olun Ashtanga yoga yapanların bir serisi var. Başlangıç serisi ve full serisi ve bunu tekrarlıyorlar. Dolunay hariç hiçbir şey değişmiyor. Düşünebiliyor musunuz? Şeyi sormuyor. Ama yoga 8 gelmedi diye sormuyor. Önemli değil çünkü önemli olan orada hareket etmek istemek, bedeni disipline etmek, zihninden geçen bütün bahaneleri, zihninden geçen bahanelere kulak asmadan pratiğini tamamlamak. Bu demek değil ki bundan sonra hiç yeni yoga videosu gelmeyecek. Gelmeye devam edecek. Ama bir kılavuz olarak bu kanalı nasıl kullanmalıyım sorusunun cevabı, evet, eğer yoga ile hiç tanışmadıysanız ve bu videodan sonra ilk kez başlayacaksanız yeni başlayanlar serisini 1'den 5'e gidecek şekilde mesela bir hafta boyunca bu 5 seriyi yapın ve bir ay boyunca bu 5'liği tekrar edin. Artık akışlar, nefes al nefes verleri içinizden ezberleyecek noktaya gelene kadar. Ben de kendim öyle yapıyorum. Bir hocayla çalışırken ya da bir videoyu yaparken bazen hiç yapmayıp açıp sadece izliyorum. Bazen aynı seriyi açıp günlerce üst üste tekrar ediyorum. Çünkü beden tekrar ederek öğreniyor. Sen o gün dizine dikkat ediyorsun, bugün karnına, diğer gün bakışlarına dikkat ediyorsun. Ve bir güneşe selamı bile bugün yaparken bedeninde başka şeylere dikkatini getirerek bunu yapabilirsin ve bu onun artık kolay olduğu ya da sıkıcı olduğu anlamına asla gelmiyor. Bundan sonra yeni başlayanlar serisinin 6-7 diye devam etmeyeceğiz. Çünkü o artık beşli bir seri.
Ve ben o seriyi sizin tekrar tekrar defalarca yaptığınızı varsayarak artık bu kanalda ilerleyeceğim. Peki bundan sonra kanalda neler olacak? Öncelikle beni çok heyecanlandıran 30 gün yapmanızı istediğim dersler olacak. Mesela 30 gün boyunca güne başlarken ya da 30 gün boyunca esneklik kazanmanız için, hız kazanmanız için, kuvvet kazanmanız için dersler hazırlayacağım. Ve bu dersler sizin her zaman elinizin altında 20 dakikada, yarım saatte güçlenmek için bugün bunu yapayım, esnemek için bugün bunu yapayım diyen rehberler olacak. Bu dersler üzerine şimdiden çalışmaya başladım. Her bir hareket özenle seçilmiş ve gelişiminiz için ihtiyacınız olan hareketlerden oluşacak. Bunun haricinde akış derslerimiz olmaya devam edecek. Her birinin belli bir teması olan, bu belki günden güne değişen, belki sizin yorumlarda çok istediğiniz, şununla ilgili çalışalım dediğiniz ve benim onun üzerine hazırladığım içerikler olacak. Akış dersleri hariç poza yönelik dersler olacak. Siz bu esneklik, güç ve hız derslerini yaparken artık baş duruşuna, el duruşuna, ön kol duruşuna veya geriye eğilmelere, kalp açıcılara hazırlayan ve belli hedef pozlara giden dersler olacak. Arada yine böyle sohbet videoları çekeceğiz. Mesela yoganın felsefesi üzerine, nefes teknikleri, meditasyon, konularla ilgili okuyabileceğiniz kitaplar, izleyebileceğiniz videolar, filmler üzerine sohbet edebileceğimiz ara ara sohbet videoları koyacağız. İstiyorum ki pandemi dönemi geçtikten sonra bir öğrenci ve ben hoca olarak vereceğim dersler olacak ki bir öğrenci üzerinde düzeltmeler nasıl yapılıyor? Çünkü ben buradan sizin evinize gelemiyorum. Düzeltmeleri mümkün olduğunca sözel yapmaya çalışıyorum. Ama
Öğretmenim öğrenci olurum.
belki bir gün öğrencim Bülent olur. Aşağı bakan köpekten el duruşuna kadar pozu nasıl hazırlamamız gerektiğini ve poza nasıl hazırlanmamız gerektiğini ben size o öğrencim üzerinden, inşallah Bülent'le yaparız, öğrencim üzerinden nasıl yapmanız gerektiğini göstereceğim. Aslında daha bu kanalda bizi bekleyen, şimdi bahsederken bile heyecanlanıyorum, bizi bekleyen çok heyecanlı videolar gelecek. Ama bu videoları yaparken lütfen artık aklınızdan şu soruyu atın. Sabah mı yapayım, akşam mı yapayım, niye yeni başlayanlar altı gelmedi? Bunlara takılmayın. Ya da ne zaman ellerimin üzerinde duracağım? Instagram'da görüyorum sen şunları yapıyorsun. Biz ne zaman bunları yapacağız? Arkadaşlar sonuç değil, süreç önemli. Dün gitti, yarın henüz gelmedi. Şu anda sahip olduğumuz şey bugün ve en güzel şey, yaşayabileceğimiz en güzel gün bugün. O yüzden biz bugün ne yapabileceğimize odaklanacağız. Biz bugün elimizdekilere, bedenimizdekine, yapabildiğimize odaklanacağız ve belki bugün istediğimiz gibi olmayacak. Belki bugün istediğiniz esneklikte değilsiniz ve Hanuman serisini tamamlayamadınız. Ya da istediğiniz kuvvette değilsiniz, karga duruşunu, bakasanayı yapamadınız. Hala korkuyorsunuz. Olsun. O videoyu tekrar tekrar Yapmayı bırakmayın. Çünkü güç, esneklik ve cesaret gerçekten tekrarladıkça oluşuyor. Bu benim hala pratiğimde böyle. Hala bir şeyi denerken kendime video çekiyorum ve diyorum ki yani aylardır bunu çalışıyorum ve yapamıyorum. Ya da aylardır bunu çalışıyorum. 3 ay önce yapamadığım bir hareketi bir bakmışım ellerimin üzerinde yükselmişim. Bunlar o kadar güzel sevinçler ki ve insanın kendi bedeniyle ve kendi gücüyle ve kendi nefesiyle yapabildiği o kadar kıymetli küçük başarılar ki o yüzden bu başarıları kutlayın. Neden yapamıyorum, ne zaman yapacağıma değil, sonuca değil, lütfen sürece verin dikkatinizi. Bu süreçte en önemlisinin keyif almak olduğunu unutmayın. Yaptığımız her şeyi keyif almak ve daha güzel bir hayat yaşamak için yapıyoruz. Ve aslında yogada o dikkati nefese ve bedene getirmek ya da korktuğunuzda verdiğiniz tepkiler hayatta verdiğiniz tepkilere de ayna tutuyor. Hayatta da korktuğunda ne yapıyorsun? Hemen geri mi kaçıyorsun yoksa sıkılıp bırakıyor musun? Veya bir pozda uzun uzun kaldığınızda artık ondan çıkmak mı istiyorsun? Hemen sıkılıp diğer poza mı geçmek istiyorsun? Ya da orada yavaşlayıp kalabiliyor musun? İşte bunlar matın üzerinde yaşadığımız tüm duygular bize hayatta yaşadığımız duygularımıza ışık tutuyor ve sen bir süre sonra aslında evet burada da nefes alabilirim ve yavaşlayabilirim ve tepkimi ona göre verebilirim diye düşünmeye başlıyorsun ve aslında işin en güzel kısmı da burada. Bu konularla ilgili daha sonsuz konuşabilirim. Mat önerisiyle ilgili size bu kanaldaki ilk çektiğim videoda ve belki eğer şu anda cevabını alamadığınız, yeterince esnek miyim, güçlü müyüm, genç miyim, yaşlı mıyım sorularının cevabını bu kanalın ilk videosunu lütfen dönüp orada izleyin. Hala belki cevaplanmamış bazı sorularınız, bazı en temel sorularınıza o videoda cevap bulabilirsiniz. Mat hediyesini dediğim gibi bu kanala abone olanlardan ve videoya yorum bırakanlardan birisine hediye edeceğim. Herhangi bir kanalda olan mat, çekiliş, abone olun, takip edin, yorum bırakın gibi değil de bu kanala abone olup bana gerçekten destek olmak isteyenlere ben hem ufak bir teşekkür hem de bir motivasyon olması açısından bu bugün mat olur, yarın bir kitap olur, belki bir doğal yağ, bir blog, aklınıza ne geliyorsa bana iyi gelen, size iyi geleceğini düşündüğüm şeyler olacak. Bazen videoların başında bile olmayacak. Sadece onun için videoya gelip yorum yapmanızı ya da abone olmanızı değil, gerçekten bu kanalda olmak isteyenlerin kalmasını istediğim bir kanal. Zaten bu kanalda var olmak isteyenlere benim naçizane teşekkürüm olarak düşünebilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Hepiniz iyi ki varsınız. Hep böyle bu duygulu bu kanal. Namaste.